İlahi dinler ve özellikleri. İlahi din veya hak din deyince ne anlıyoruz? Önce bunu açıklayalım. Hak din, bir peygamberin Allah'tan vahiy yoluyla aldığı ve insanlara tebliğ ettiği hükümler ve düsturlar demektir. Buna hak din dendiği gibi, ilahi din veya semavi din de denir. Bu tarifin dışında kalan dinlere de batıl dinler denir. Hak dini batıl dinden ayıran özelliklerin başlıcaları şunlardır. Hak dinleri Allah'ın görevlendirdiği peygamberler tebliğ etmişlerdir. Hak din, bir olan, eşi ve dengi bulunmayan Allah'a inanmak ve yalnız O'na ibadet etmek esasına dayanır. Öldükten sonra dirilmeyi ve dünyada yapılan her şeyin hesabının Allah tarafından sorulacağına inanmayı emreder. Doğruluk, emanete riayet gibi üstün niteliklere sahip olan peygamberlerin Allah'tan vahiy suretiyle aldıkları mesajları insanlara duyurduklarına inanmayı gerektirir. Allah tarafından gönderilen ve peygamberler tarafından tebliğ edilen mukaddes bir kitaba dayanır. Meleklere iman, hak dinlerde bir esas olarak yer alır. Hak dinlerde yer alan esaslar arasında ilim ve aklı selim ile çatışan bir taraf bulunmaz. Hak dinlerin gayesi, insanlar arasında eşitliği, kardeşliği, adaleti tesis etmek ve insanlığı mutluluğa ulaştırmaktır. İslam dini ve diğer semavi dinler arasındaki ilişkiye bakalım. Hak dinlerin, başka bir deyişle semavi dinlerin sonuncusu İslamiyet'tir. Bu dini tebliğ eden son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, kitabı da Kur'an-ı Kerim'dir. İslam dini ilk insan ve ilk peygamber Adem Aleyhisselam'ın tebliğ ettiği ilk tevhid dini ile diğer semavi dinlerin bir devamı, bunların sonuncusu ve en mükemmelidir. Kur'an-ı Kerim'de yer alan inanç esasları ne ise, ilk peygamberin tebliğ ettiği inanç esasları da aynıydı. Kur'an-ı Kerim'den önce indirilmiş olan kitaplarda da bu esaslar yer almıştır. İslam'dan önceki semavi dinler esasda bir oldukları halde, bunlar zamanla değişikliğe uğrayarak bozulmuşlardır. İşte bu sebeple son peygamber Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Allah tarafından en son ve en büyük yol gösterici olarak görevlendirilmiştir.